Evet sevgili kule gergisi sever arkadaşlarımız. Yeni bir proje. Bursa'dan gelen aracımıza 4 parça kule gergisi yaptık. Araç normalde E90 2 litre ama bu araçta 2JZ swaplı, komple böyle ön üst kule gergisi, özel bir dizayn, CNR'ye yakışır, bu arabanın şanına yakışır bir kule gergimiz var. Arka tarafta bagajın içindeki gergimiz de şöyle. Bagajın içindeki gergimiz de böyle. Alt tarafta şöyle. Alt tarafta böyle arkadaşlar. Ön altta bir X-Brace'imiz var. Hani fabrikanın yapmış olduğu bir X-Brace var. Bunlarda genelde E36'dan çıkan şu siyah parça var. Ama onun hemen arkasında şanzımanın ayaklarından ön tarafa birleştiren bir dört noktalı X-Brace'imiz var. Ondan sonra bir de arka tarafa yaptık bunu. Alt kule gergisi şöyle. Alt kule gergimiz var bir tane de. Sahibine hayırlı olsun.